Yusuf, Hello Neighbor senin sürpriz yumurtalarını almış.
Öyle mi?
Eve seni sokmuyor. Ay bakar mısın? Aa, aa, kaç kaç kaç. Kaç geliyor Hello Neighbor geliyor kaç. Hemen gel buradan yumurtanı al. İçeriden yumurtanı al gizlice. Çabuk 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 al çabuk. Allah geliyor geliyor. Aa, bak vermiyor. Çık dışarı çık dışarı geri çık. Çık aldı hepsini kurtardı. Vermiyor bakar mısın? Burada bekliyor. Bekliyor. Ay vermiyor. Yusuf kaç kaç kaç.
No, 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 no.
Vermiyor. Olamaz. Nasıl alacağız biz yumurtalarımızı ya? Nasıl alacağız biz bu yumurtaları?
No, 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 no.
Yusuf bir yolunu bulmalıyız. Arkadan geldi. Eyvah eyvah. Al çabuk al. Çabuk çabuk kaç çabuk. Çabuk. Aldık. Bir tanesini kurtardık. Koy onu kenara. Koy kenara. Aldık Hello Neighbor bir tanesini aldık. Sen kurtaramadın. Ay hemen al hemen al. Ay, ay, aldı. Yusuf onu da aldı. Kurtardı. Hello Neighbor kurtaramıyorsun. Yumurtaları alıyor götürüyor. Hello Neighbor'dan kurtaramıyor. Aa, onu da aldı. Sonuncuyu da aldı. 3 tane aldı.
No, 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 no.
Vermiyor, vermiyor. Geliyor Yusuf. Vermeyecek sana yumurtalarını. Seni kovalıyor. Kaç, kaç, kaç Yusuf kaç. Sana o yumurtalarını verir mi hiç? Yusuf hemen dışarı. Bahçeye. Çabuk bahçeye. Bahçeye çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk. Ay yakalanmadan çabuk. Ah yaşasın. Yakalanmadı Yusuf yaşasın.
No, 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 no.
Tamam almıyor, almıyor. Hello Neighbor. <gasps> Yine geldi. Ah! Vermiyor, vermiyor Yusuf. Verir mi hiç sana hiç? Vermez tabii ki. Yusuf. Dışarı Yusuf dışarı kaç. Koş küreğini al küreğini. Hello Neighbor küreksiz olmaz. Yusuf çabuk küreğini almaya gitti çabuk. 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 Ah, aldık. Bir tanesini daha aldık. Hemen koş küreğini al Hello Neighbor küreksiz olmaz. Hello Neighbor'lar. Ama kurtardı.
No, no, no.
Vermiyor. Vermiyor Yusuf. Almaya çalışma sen de o tehlikeli ona çok yaklaşmaman lazım. O kötü komşu Hello Neighbor. Eyvah yavaş yavaş geliyor. <laughs> Vermeyecek. Hiç boşu boşuna. Hiç boş boşuna uğraşma vermeyecek Yusuf. Yumurtalarımız onda kaldı. Sonuncusu. Eyvah çok sinirlendi bir de. Aa, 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 alamazsın öyle kızdı. Çok kızdı çok sinirlendi. Tamam almıyor almıyor. Aa, küreğini aldı senin. Hello Neighbor küreğini aldı.
Küreğini aldı. Ne olacak şimdi? Ay alıyor küreğini, sana bırakır mı hiç? Aldı. Sonuncuyu da aldık. Hello neighbor. Aldık senin bütün yumurtalarını. Ne olacak şimdi? Kazanamadın. Aldık yumurtaları. Yusuf gel bakalım yumurtalarına nerede? Tamam, kavga yok. Kavga etmeden. Kavga etmeden. O zaman ne yapalım? Hello Neighbor'la yumurtalarımızı paylaşalım değil mi anneciğim? Heh, iki tanesini ona ver. İki tanesini de sen al. Şimdi yumurtalarımızı paylaştığımız için artık mutluyuz. Hello Neighbor'la anlaştık. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.